Evet, haftamız başladı. 5 Ocak saat 8.48, saat 11.45'te sınav ama erkenden gelip bakayım dedim. Çok çalışamamıştım Laplace'a falan. Laplace'a bakacağım. Çay artı açma yapacağız, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yukarıda bir sınıfa geçerim. Şu an ana avludayım. Kantin falan var girişte. Burada bir köşeye geçtim. Güzel bir köşe. Kahvaltı hafif ufak kahvaltı yapıp yukarı geçerim. Anlat hoca anlat. Evet, saat 12.37 5 Ocak'ta diferansiyel sınavından çıktık, finalinden. Gayet güzel geçti. İki soru vardı, ikisini de çözdüm tam olarak. Eğer bir işlem hatası yoksa 100 bile alabilirim yani, öyle diyeyim size. Diferansiyeli atlattık, kaldı. 5 tane mi 6 tane mi ne sınav kaldı. Yarın 2 tane bombastik sınav var. Yemekhaneye gidip yemek yiyeceğim. Abonman yapıp eve döneceğim. Evde çalışırız artık. Gece 4.30'da yatıp 7'de kalktım bu arada. 7.30'da otobüs, 1 saat uyku. Sonra sınav. Sınav da 11.45'teydi. 3 saat bekledim yani. Sınavda 20 dakikada bitirdim de kontrol ettim işlem hatası var mı yok mu diye. Birkaç işlem hatası yapmıştım. Mesela 2 bulmuştum. E üzeri x yazmışım. 1 yani katsayı 1 yazmışım. 2x diye düzelttim falan. Onları düzelttim. Sıkıntı yok. Umarım. Hadi görüşürüz. Evet. <clears throat> Yemekten çıktık. Kent kartı, sonra kent kartı abonman yapmaya gittim. B kapısına, neydi? Ercan Kırtasiye değil de başka bir şeydi. Erdal Bakkal mı neyse. Kent kartın vizesi süresi dolmuş. A kapısında şurada bir tane durak aynı zamanda. Durağın içinde kent kart yeri var. Vizeletme yeri normalde eleman olması lazım orada. Eleman yok. Vizeletemedim. Geldim işte A'ya, bir daha dönmeyeyim dedim. Şimdi bayağı yokuş bu arada yani. Yürünecek mesafe değil. Git gel. Çay keyfi yapıyorum. Otobüsü bekliyorum, saat 1.25. 1640 geldi. Birazdan benimki de gelecek. Böyle binip gideceğiz eve. Bilgilendirme. Evet. 6 Ocak saat 3.55. Uyumamaya karar verdim. Ve programlamaya çalıştım biraz. Aslında tam tersini yapmam lazımdı. Gereksinim analizi duruyor. Yani çoğu özetini çıkarttım. Yani çıkarttırdım. Notebook LM'den. Onlara bakmadım daha. Detaylı. Uyumayacağım.
Gibi. Zaten eve gelince biraz uyumuştum. Nasıl bir etkisi olur bilmiyorum, bakacağız. Yemek yedik. Sabah yazılım gereksinim finaline girdik. Bu arada Enes'le Hasan kanala ilk defa çıkıyor. Hoş geldiniz beyler.
Selamünaleyküm.
Bu anı kalsın diye çekeyim dedim. Şu an şeydeyiz böyle, yemekhaneden çıktık. Bir koridor var burada.
Koridor.
Koridor oğlum, düz yol işte. Web programlama vizemiz var. Ay vize diyorum, final var 3.30'da. Saat kaç? 1.23. Yalandan çalışıp gireceğiz. Test falan zaten bir şekilde yaparız. Öyle bilgilendirme. Hadi görüşürüz. Evet, hoş geldiniz, günaydın. Bugün 7 Ocak, sabah 9.04 geçiyor, 10'da sınav var. Bir tek alacağımız dersin final sınavına geldik. Çaresizlik, yapacak bir şey yok. Öyle, hadi bakalım. Tanıdın mı beni? Tanıdın değil mi? Koşuyorum bak. <laughs> Gel bakayım gel. He, aç kaldın değil mi yine? Gel bakayım. İyi, kulağın iyileşmiş ama. He, ne oldu? Arkadaşların yok mu? Yalnız kaldın değil mi? Ya her gün, her gün değil. Herkes bir gün evine döner evlat. Hadi bakalım. Evet, yağmurlu bir Umuttepe gününden herkese merhaba. Sınava girdik bu arada, çıktık. Hatta yemekhaneden de çıktım. Saat 1.16. Buçukta otobüs var. Ona yetişmeye çalışıyorum. Şu an yemekhaneden çıktım. Burası kız yurduna doğru giden taraf ve arada hukuk fakültesinin yolu var. Bizim mülayim olduğumuz. Bugün de sınav yani iyi geçti gibi. Vizedeki notu alsam kafi yani 60-65. <clears throat> Çoğu değil de yani hatırı sayılır kadar soru arkadaşlarımla aynı yapmışım yani. Herhalde iyi gelir gibi. Başta dedim sınav gelince ne yapacağız falan da bir şekil yaptık gibi. Bakalım göreceğiz. Haber ederim. Görüşürüz. Evet, merhaba gencolar. Bugün cuma günü. Hangi gün hafta? 9 Ocak. Bugün sınav yok ama proje sunum var. Yani dersin finali aslında. Hatta NYP'nin de %60'ını kapsayacak dönemin. Yani stres yok da yaparız ya. Kolay şey. Hoca çok takmıyormuş. Yani çok zorlamıyormuş. Yaparız bir şekilde herhalde. Bakalım. Evet, yaklaşık 2 saat falan oldu. Takılıyoruz abi kampüste, bayağı sıra var. Herkes sunacağı için bir günde. Saat 12.56 hala bekliyorum.
Boşa geçmiş bir ömür. Ama çil çil takılmak da kampüste güzel yani. Sınav stresi yok, bir şey yok. Dün uyku uyuyabildim. 2 saatten 1 saatten 6 saate çıktı uyku saatim. Güzel oldu yani. Şimdi sunum da iyi geçerse inşallah bugün bitiyor. Yatarız yani. Sonra hafta sonu sayısal analizde çalışırız. Ondan sonra da bitiyor zaten. Bütler var gerçi de hallederiz bir şekilde. Evet merhaba. Başiskele'deyim şu an. Sunum bitti. Yollar, çalışma falan, otobüs artık buradan geçmiyor. Farklı rota kullanıyor yolları. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Başiskele anlık. 4.49 saat. Abi sunumu da yaptım da ya. Beklediğimden kötü geçti. Yani 90 girse sevineceğim yani. Çünkü dinamik fiyatlandırmada hani tarih 3 gün kala falan fiyat artıyor. O çalışıyordu. Ama kapasite fiyatlandırması düzgün çalışmadı abi. %50'de arttırmaya başladı. Ben %80'e göre yapmıştım. O kodlamadaki karar mekanizmasına bir daha bakmam lazım yani. Orada bir hata var. Ya da çok kontrol, yani yeterli kontrol yok ya da işte. Öyle biraz çok da iyi geçmedi yani. Diğer sorduğu şeyleri gösterdim, şey yaptım da. Ya bilmiyorum kaç verir işte. 90 verse vallahi öpüp başımın üstüne koyacağım. A alırım işte 90 gelirse. Ama işte 80, 70, 70 de girebilir. Bilmiyorum işte yani hocaya kendi şeyine göre, cevaplarıma göre not falan aldı da. 70 gelirse BB mi gelir, BA mı gelir? Herkes yüksek giriyor zaten. Herkes yüksek not alıyor gerçi. Bilmiyorum yani diğerlerine de çan olur mu olmaz mı? Öyle yani diferansiyel de açıklanmış bu arada. Finalden 87 almışım. AA geldi. Ortalama 91. Sıkıntı yok. Ondan yana. İlk dönemin ilk ve tek AA'sı olabilir. Bakalım. Gereksinimde de ödevler giriliyor. Biri 49, diğerleri 90-80. Diğer ikisi de 49 anlamadık yani. Sınavda şey yapmıştım. Illüzyon kapsama hakim değilim. O yüzden düşük geldi de finale bakalım 60-70 arası bir şey gelirse belki ondan da AA geçebilirim. Bakacağız ona. Veri yapıları zaten Allah'a emanet. Nesne yönelik programlama da işte bu projenin %60'ı olacak. Proje kaç girilecek? Bugün girilir mi? İşte bilmiyorum. Proje notu önemli. İki dersinde şey yapıyor. Harf notunu bayağı etkiliyor. Bakalım ya. Keşke daha iyi geçseydi de yapacak bir şey yok artık. Geçti gitti. Öyle. Ben yürüyeceğim biraz. Bugün de rüzgar soğuk esiyor.
Üşüdüm vallahi. Elim de şu an üşüdü hafiften. O yüzden veda ediyorum sizlere. Ben yürüyeceğim. Yine klasik yolumuzdayız. 10-15 dakika yürürüm, evdeyim. Yaklaşık. 1 kilometre, 2 kilometre falan var. Tam da bilmiyorum, emin değilim. Yalan da söylüyor olabilirim de 1 kilometre var diye biliyorum. Buradan eve. Hadi görüşürüz.
Evet, böyle bir açıdan bitirelim haftayı. Pazar günü saat kaç? 11 Ocak saat 17.27. 11 Ocak 2026. Dün hafta içi yani uyuyamadığımız uykuyu uyuduk. Öyle diyeyim size, 5'te falan. Onda bir kalktım, kahvaltı yaptım, bir yattım. Akşam 5'te 17'de uyandım geri, sonra yayın yaptık, çay içtik, oyun oynadık. Dün bir şey yapmadım. Bugün de bir şey yapmadım aslında. Saat 5 oldu. Oğlum salı günü sınavımız var lan. Ömer çalış oğlum. Pazartesi var diye bu rahatlık herhalde yine. Son gün zombiye döneceğiz galiba. Test falan olacak da yine kolay bir ders değil ya, sayısal analiz. Formülü falan yoğun bir ders. İşlemi falan. Öyle yani. Hafta bu şekildeydi. Final haftası. Daha da devam ediyor aslında. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın değilseniz. Like atmayı unutmayın. Yorum atmak isterseniz yorum atmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.